Bir durum var. Bugünkü oyuna bakıyorum ben. Tabii ki eleştirdiğimiz nokta oluyor ama Ayşe de 2'de 2 yapmış, Aleyna da 2'de 2 yapmış. Şimdi bu iki kadın yarışmacı takımına 4 sayı getiriyor ki çoğu zaman da buna yakın sayılar getiriyorlar.
Çoğu zaman böyleler, evet.
Şimdi özellikle bu yarışmacılar da o zaman yine bireysellik üzerinden bakarsak ya biz bu yükleri niye çekiyoruz kardeşim? <laughs> Şu kaybedenler buradan bir çabucak gitsin
Nerede kaldı takım olgusu?
de olabilir işte. O bireysel düşündüğümüz zaman böyle.
Poyraz kaçta kaç yapmış?
Bireysel istemiyorlar işte.
Bir dakika, Poyraz kaçta kaç yapmış?
Peki istemek zorunda mı Furkancığım?
Poyraz
Poyraz da 2'de 1.
He.
2'de 1.
İstemek zorunda mı? Mesela Aleyna ve Ayşe'nin Hanzade ile hiçbir gönül bağı yok. Sadece sistem tarafından aynı takıma koyulmuş bireyler. Ayşe onu istemek zorunda mı?
Kesinlikle istemek zorunda değil.
İstemek zorunda değil bence de.
Ama bak işte bunu söylediği için sorunlu görünüyorlar ya. Aslında en doğru şey bu. Dürüstçe bunu söylüyorlar ama ekranda kötü duruyor.
Ama yöntemleri farklı. Güzel güzel açıklasalar bunu.
Ekran, evet ekranda, evet o yüzden işte.
Ağlıyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Bu doğru değil.
Yoksa normalde gerçekten en doğal hakları. Hanzade ne dedi geçen gün? Benim Aleyna'yı yazmam en tabii benim irademdedir dedi. Hanzade en iyi yarışmacılardan Aleyna'yı yazarken diyor ki benim irademdedir diyor.
Ama kendi ismi yazıldığı zaman
Hanzade Aleyna için diyor arkadaşlar, bakar mısınız? Şimdi Aleyna Hanzade'yi istemeyince Aleyna neden kötü oluyor mesela?
Ay, şöyle kötü oluyor.
Olabilir, istemeyebilir.
Tarzları yanlış. Şimdi Ayşe ve Aleyna gidip Hanzade'nin karşısına geçse, takımda toplasalar. Arkadaşlar bakın ben sizin bir takım birkaçınızı seviyoruz, sevmiyoruz. Ama burada sevgiyle duygusal ilerleyemeyiz. Nitekim de duygu olarak da ben Hanzade'ye yakın değilim.
Hı hı.
Hanzade'nin de başarısız olduğunu düşünüyorum. Hanzade'nin verdiği her gün iki sayı bu takımı galibiyetten, dolayısıyla yemekten ve dokunulmazlıktan ediyor. Ben Hanzade'yi istemiyorum. Ne cevap verecek Hanzade? Ne diyebilir buna mesela?
Diyorlar zaten.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İma ediyorlar.
Söylediklerin gerçekten haklı.
Evet.
Ama orada otursunlar adada ateşin başında. Ayşe bunları söylesin. Ayşe yine en kötü olur. Ben sana söyleyeyim.
Güzel söylemesi lazım.
burada sadece şunun farkına varmak lazım Semih. Yani istemiyorum diyemezsin.
İstememek dünyanın en kötü şeyiymiş gibi.
Çünkü orada isteyip istememenin hükmünü sen vermiyorsun.
O anlamda değil yani.
Problem o. Yani burada
İstemiyorum dediğim şu. Yani ben senin açıklarını da kapatmak zorunda değilim. Sen benim hakkımda devam dedikodu yapıyorsun mesela diyebilirim bunu. Hanzade yaptı demiyorum da araları iyi değil. Mesela şunu diyebilir. Sen benim hakkımda konuşuyorsun, dedikodu yapıyorsun, benim gitmemi istiyorsun.
Yo, Aleyna daha demedi. Sen niye gittin beni yazdırmak için demedi.
Ben o zaman senin açıklarını kapatmak zorunda değilim.
şöyle yapalım, şöyle yapalım. Survivor Ekstra kısa bir reklam arasından sonra devam edecek. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Semih bir şeyler söylüyorsun.
Sayın Furkancığım, Survivor tarihinin en radikal hareketlerinden birini yapmış bir adamım ben.
Evet canım.
Defalarca yaptım hem de. Kim ne der diye hiç düşünmedim. Dokunulmazlıklarda oynamıyordum. Sevenlerime güveniyordum. Bak istisnai ama neden biliyor musun?
Seninki çok istisnai bir durum Semih yani.
Çünkü ben çıkıyorum takıma 3'te 3 yapıyorum. Oyuna çıkıyorum 3'te 3 yapıyorum dokunulmazlıkta. Kaybediliyor. Zayıf yarışmacılar var. Kaybediliyor. Dönüp dolaşıp toplanıp yine beni yazıyorlar. Ben o zaman o zayıf yarışmacıları, bir de benim hakkımda da bir dünya olaylar dönüyor.
Anladın mı? Yani takım olgusu yok orada. İstemiyorlar beni. O zaman ben de sizi istemiyorum. Ben peki o zayıf yarışmacı için benim hakkımda neler neler söyleyen, türlü entrikalar çeviren kişiler için ben çıkıp neden 3'te 3 yapayım? Oynamıyorum. O zaman yaz beni.
Ama sen orada, ama bak şunu unutma ama Semih, sen orada şimdi sadece tabii ki takıma katkı oluyor ama kendin için de önemli bir başarı çıkıp 3'te 3
Kim oynamasın şimdi ben anlamadım.
Ben güveniyorum kendime.
yapmak yani.
Sevenlerime güveniyorum. SMS'le değil mi bu iş?
Bak şimdi şöyle bir şey var.
Nasıl bir şey var?
Ben çıkıp oynamıyorum diyen, ben çıkıp oynamıyorum, dokunulmazlıkta oynamıyorum, takımı da sahiplenmiyorum, ben bireysel düşünüyorum diye.
Takım değil. Takımı ben temsil ediyorum ya.
Tamam, hayır. Senin anlattığın normlara uygun kişiler genelde halk tarafından çok çok da sevilmez yani, ben sana söyleyeyim.
Bu noktada da çok eleştirildim zaten. Ama ben bunu göze aldım. Benim hakkımda kötü planları olan kişiler için ben niye bir mücadele edeyim?
Ama senin durumun istisnai bak. Şimdi herkesin bir hikayesi var, tamam mı? Survivor'da veya diğer reality show'larda. O hikaye eğer senin bir gün dokunulmazlık oyununu reddetmene kadar gidiyorsa zaten kimsenin gözüne batmaz bu. Ama sen durup dururken bir anda dokunulmazlık oyunlarında oynamıyorum, bana şu muameleyi yaptınız böyle yaparsan o zaman ciddi de tepki alacağını düşünüyorum.
Evet, evet. O yanlış bir şey. Çok yanlış bir şey. Evet, çok yanlış bir şey. Mesela Poyraz şu an bunu yapamaz. Poyraz'a karşı çünkü bir şey yok.
Zaten yazmıyorlar. Kimsenin Poyraz'da sorunu yok.
Tabii Poyraz diyemez ki ben oynamıyorum. Ya da çıkıp isteksiz davranırsa dokunulmazlık oyunlarında SMS'ine güvenip bu çok yanlış bir davranış. Başka yarışmacılar da var orada. Poyraz'la aralarındaki ipler o derece kopmadı. Bir arkadaşlık da var yine.
Bence bazı şeylere, bazı ufak şeylere de Poyraz'ın takıntı yaptığını düşünüyorum.
Yapıyor evet.
Duygu meselesiyle başlayan bunu net biçimde gördük.
Eleştirilmeyi sevmiyor. Poyraz eleştirilmeyi sevmiyor.
Efendim? Sevmiyor. Ya kimse eleştirilmeyi sevmez ya.
İyi çocuk ya.
Kimse eleştirilmeyi sevmez.
İyi çocuk. Az önce bir dünya şey söylüyordu.
Böyle yok ki ben bir şey karakterine bir şey mi dedim abi?
Evet Murat abicim, selamlara geçelim.
Şimdi bizi Dubai'den izliyorlardı, selamımızı yollamıştık. İran'dan izliyorlardı, selamımızı yollamıştık. Şimdi de Kanada'dan izliyorlarmış. Kanada'dan Aysun Hanım çocukları Gözde, Gamze ve Mert'le birlikte bizi izliyormuş. Kanada'ya, tüm Türkiye'ye ve gurbetçilerimize selamlar.
Evet Semih.
Teşekkürler Türkiye. Bu ülkenin her bir vatandaşına tek tek selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum.
Evet Semacığım.
Ben Dubai'ye bir selam söylemek istiyorum. Şu anda milli takımımızın yarışmacıları Dubai'deler. Ve Tokyo Olimpiyat Oyunları için sevgili Eda Yıldırım Olimpiyat barajı geçti.
Maşallah.
Ve bizi temsil edecek olimpiyatlarda Tokyo'da. Hepsini öpüyorum, tebrik ediyorum.
Evet.
Bir tane unuttum Furkancığım, onu söyleyeyim.
Tabii.
Kadıköy Moda'dan sevgili Ziya kardeşimiz bizi izliyor. Ziya'ya selamlar.
Evet efendim, Survivor Ekstra'nın bugünlük sonuna geldik. Cumartesi günü Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.